Sevgili canlar, hepinize muhabbetlerimi ve niyazlarımı sunuyorum. Çok değerli protokol, değerli İmam Ali Camii'nin yönetimi ve hocamız Şeyh Hasan hocama, Türkiye Caferileri lideri Sayın Selahattin Özgündüz hocama ve Sayın Vekilime, Zeynebiye Camii hocamız Hamit hocamıza, tanıdığım kadarıyla isimlerini hepinize hepinize ama ayrıca saygılarımı ve sevgilerimi, muhabbetlerimi sunuyorum. Ben de size ilk önce bir e, selam getirdim. O da Profesör Doktor İzzettin Doğan dedemizin ve e, Alevi İslam Din Hizmetleri Başkanı Cem Vakfı'nın sizlere selamını getirdim. Şimdi zamanımızın azlığı dolayısıyla sözlerimi çok kısa hemen e, ifade etmek istiyorum. Hazreti Ali, Hazreti Ali ve Hazreti Muhammed insanın karanlıktan aydınlığa çıktığı bir e, nur idi. Yani insan denilen varlığın şu etin, kemiğin, bedenin altındaki insanın ortaya çıktığı, tıpkı Hazreti Yunus Emre'nin söylediği gibi diyor ki Yunus Emre, artık bana ben demem zira bir ben vardır benden içeru diyor ee, Yunus Emre. İşte Yunus Emre'nin dediği hal üzere o etin kemiğin altındaki insanın, insanı hakikinin, hakiki insanın nuzulü ve ortaya çıkışıydı. Güneş ve ay misali insanın hakikatinin doğuşuydu. Fakat bu inanmayanlar, daha sonra yüz çevirenler, insan denilen varlığı, bunu çok ifade ettim, İnsan denilen varlığı o Allah'ın addettiği, ahseni takvim üzerine yarattığı insan denilen varlığı bir kişi, bir kısım kişi da bu ilk halifelerden başlıyor tabi ve daha sonra Emevilerle büyüyor hadise.
İnsan denilen varlığı karanlığa, yani örttü insanı, ete kemiğe toprağa, yani onu eşya tabiatına çevirdi. Bakınız, Ehli Beyt'in elindeki insan yüceliklerin insanıdır. Cenab-ı Hakk'ın Kur'an'da belirttiği gibi şah damarından daha yakın olan, hakla insanı iç içe anlatan bir anlayışın izahıdır Ehl-i Beyt. Fakat kafirlik nedir biliyor musunuz? Kafirlik bir insanı örtme halidir, o toprağın altına örtme halidir. Fakat Ehli Beyt'in elindeki ona inanan, iman eden insanlar ise tıpkı bir çiftçinin elindeki tohum gibi onu ikliminde, zamanında onu toprağa eker ki o tohumlar zayi olmaz. Ve onlardan yeni bir oluş, yeni bir yaratılış, yeni bir fıtrati yaratılış, fıtri yaratılış belirir onlardan. Fakat Ehli Beyt'e iman etmeyen, Ehli Beyt'in arkasında olmayan kişilerin elinde kim olursa olsun, onlar din adamı ne olursa olsun, onlar götürürler taşa, iklimi ve zamanı olmayan insanı o fıtri yaratılışına, esasına uygun olmayan bir toprağa ekerler, götürürler. Nice kişileri zayi ettiler, zayi ettiler, arkasından gelenleri ziyan ettiler. Fakat ben de şunu ifade etmek istiyorum. Bugün aramızda hakimimiz var, sayın vekilimiz var. Kur'an-ı Kerim'de her toplumu kendi imamı ve önderiyle çağıracağız ve yargılayacağız diyor, değil mi? Şükür ki hakimimiz, savcımız, her, her doktorumuz kim olursa olsun biz yarın diyebiliriz ki ona, o Ali'nin peşindeyse Ali böyle yaptı mı, senin imamın böyle yaptı mı ona diyecek yerimiz var. Tıpkı Sıffeyn'de İmam Ali Kerremallahu Veçe'nin senin imamın böyle yapıyor mu diye, küfrediyor mu diye söylediğinde biz de kendi imamımızın ahlakıyla yargılanıyoruz. Bunu unutmayalım değerli canlar. Hepimiz eğer Ali yolunun mensubu isek, Ehl-i Beyt yolunun mensubu isek, Ehli Beyt'in ahlakıyla, Ehli Beyt'in yaptıklarıyla da bizi sigaya çekerler. Sizin imamınız bunu yaptı mı der İmam Ali Sıffeyn'de sorduğu gibi. Onun için Ehli Beyt'in yolunda olmak sadece dil ile değildir. Ona şair Farazdak, o kimisi onu öyle yorumluyor ama ben şöyle söyleyeceğim onu. Onların, onların dilleri seninle ama onların kılıçları Yezid'den yana dediği gibi Biz de kendi imamımızla, önderimizle yargılanıyoruz. Onun için attığınız her adıma, konuştuğunuza, tavırlarınıza, davranışlarınıza, hepinize Ehli Beyt'in ölçüsüyle ölçü getireceğiz. Yaşantısı ve ahlakıyla kendimizi o minval üzere yaşama davet edeceğiz. Kendi nefsimizi de davet edeceğiz. Ben e, Sayın Hocamın e, sözünü çalmak istemiyorum. Size söyleyecekleri şeyler var. Hepinize aşkı niyaz ediyorum. Sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Ehli Beyt'in elinde olan fıtri yaratılışa müsaittir. Diğerlerinin elinde yok olmaya müsaittir. İnşallah Ehl-i Beyt'in yolundan, muhabbetinden bizleri Cenab-ı Hak ayırmasın.